E, Ranger Arms e, yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık av tüfeği üreten, e, Konya'da e, fabrikası bulunan bir e, firma. E, daha sonradan son üç dört yıldır e, yivli silah üretimine de geçmiş bulunmaktayız. Öncelikle e, görmüş olduğunuz polimer R A dokuz tabancayla başladık e, üretimimize. E, bu tabancanın özellikleri dokuz çarpı on dokuz milimetre, on yedi, e, on yedi artı bir şarjör kapasitesi bulunmaktadır. E, şu an en çok ilgi gören ürünümüz bu üründür. E, yurt dışı satışlarımız için özellikle. Za-, e, Türkiye içerisinde de makine kimyada satışta yaklaşık altı aydır. Bu modelimiz, e, Ranger R M G dokuz, e, olarak geçmekte. Submachine hafif makineli olarak geçmekte. dokuz çarpı on dokuz milimetre atmaktadır. iki yüz elli, e, metre, e, ak-, efektif menzili vardır. E, otuz, otuzlu şarjör, hem Glock hem M P beş, e, şarjör tipi modelimiz bulunmaktadır. Bu da son zamanlarda, e, çok, e, revaçta olan, özellikle yurt dışında çok, e, ta-, tasarımı sebebiyle çok ilgi görmektedir. E, birçok ülkeye ihraç etmiş bulunmaktayız şimdiye kadar. Türkiye içerisinde de, e, son zamanlarda poligonlar için atış izni alınmaya başladı. Vatandaşlarımız da makine kimyada poligonlar aldıktan sonra poligonlar aracılığıyla ulaşabilir, atış testi yapabilir. E, en önemli özelliklerinden bir tanesi açılıp kapanabilir dipçiği olmasıdır. E, yine dokuz çarpı on dokuz milimetre, e, özelliği ve hem sol, solaklar hem de sağ eller için kullanılabilir. Çünkü bütün özellikleri hem sollar hem sağlar için dizayn edilmiştir. E, sol el, e, sol elinizi kullanıyorsanız da rahatlıkça kullanabilirsiniz. Ama, e, şu an Türkiye için sivil satışı, e, maalesef bulunmamaktadır. Onun dışında, e, Keltec muadili, e, bir pompalı av tüfeğimiz bulunmakta. E, Türkiye satışı mevcuttur. Ve bir birçok diğer av tüfeği, yarı otomatik olsun, pompalı olsun birçok av tüfeğimiz mevcuttur. E, yaklaşık elliden fazla ülkeye ihracat yapmaktayız şu anda. Aynı zamanda Türkiye içerisinde de satışlarımız bulunmaktadır. E, yivli ürünlerimiz de makine kimyada artık satıştadır ve, e, Ranger ürünleri tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ulaşılabilir bir konuma gelmiştir.